Almanya'ya on altı yıl başbakanlık yapan Angela Merkel tekrar aday olmayacağını açıkladı. yirmi altı Eylül Pazar günü Almanya Merkel'den sonra yeni başbakanını belirleyecek. Türk kökenli seçmenlerin seçme ilgisi nasıl? Partililerin göçmen kökenli ve Türk kökenli seçmenlere vaatleri neler? Hangi partiler Türk kökenli adaylara yer verdi? Yeni kurulan partiler seçimlerde sürpriz yapar mı? Türk kökenli seçmenlerin sandığa gitmesi için Türk sivil toplum kuruluşlarının bir çalışması var mı?
Berlin Türk Cemaati Başkanı Selçuk Demirci, Duisburg Bağımsız Milletvekili Adayı Ayfer Saygılı, gazeteci Hülya Sancak ve ATİB Genel Sekreteri İmam Cengiz'in katılımıyla Almanya Seçim Özel Pazar saat on sekizde Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.